Mesela ağaç mı, hayvan mı, insan mı? Değil mi mesela? İnsan. Aklı var, şuuru var. Bak sebepler içinde en ihtiyar sahibi olduğu halde insan kendi vücudundan haberi yok. Değil mi? Lokmayı en fazla çiğniyor, bak yutuyor. Bitti bu kadar. Kendi vücudundan haberi yok. O lokma nereye gitti, nasıl oldu, kalsiyum nereye girdi, fosfor nereye gitti. Misal olarak yani. İnsan bu kadar icattan eli kısa olsa, sair hayvanat, sair mevcudat değil mi yani? Bak mesela ne diyor? Hava. Mesela biz konuşuyoruz. Bu kelime, konuştuğumuz ağzımızdan çıkan bu kelime havada yayılıyor. Öyle değil mi? Biz mi yayıyoruz? Şimdi burada kaç kişi var diyelim? 100 kişinin kulağına aynı anda bu kelime giriyor. Yani biz mi götürüyoruz onlara? Yok. Bak hiç ihtiyarımız dahilinde değil. Bizden hariç bir şekilde değil mi? Hava sayfasında Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir kanunla o öyle oluyor yani. Kudret-i ilahiye ile oluyor yani. Emir ve irade arşı ya hava. Misal yani. Bak insan bu kadar aciz yani. Hatta ne diyor bak şurada şu son cümleyi bir de oku. Çok enteresan. Halbuki ağzında bir tek kelime.
Bir çekirdek iken bir ağaç hükmündedir.
Heh.
Hava içinde milyonlar aynı kelime gibi meyveler verir. Milyonlarla dinleyenlerin kulaklarına girer.
Ya.
Bu misali sümbüle insandaki hayalin eli ancak yetişebilir. İhtiyarın kısacık eli nasıl yetişir? Madem esbab içinde en eşrefi ve en ziyade ihtiyar sahibi olan insan böyle hakiki icattan eli bağlansa, sair mevcudat behimat ve anasır ve tabiat nasıl hakiki mutasarrıf olabilirler?
Ya. Eli bağlansa.
Yalnız o esbab birer zarftır ve masnuat-ı Rabbaniye birer kılıftırlar ve hedeyâ-i Rahmaniye'ye birer tablacıdırlar.